Merhaba arkadaşlar, farmakoloji vizesi öncesi son tekrarlar için hazırladığımız bu özel bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sınavlarda sıkça karşınıza çıkabilecek kilit soruları birlikte çözerek konuların üzerinden geçeceğiz.
Hazırsanız haydi başlayalım. Doğrudan kaynaklarınızdan ve ders notlarınızdan derlediğimiz sağlam sorularla bilginizi test edelim ve eksik bir yer kalmasın.
İşte bugünkü yol haritamız bu şekilde. Konuları adım adım, temelden başlayarak ilerleteceğiz ve her bölümde vize ayarında bir soruyu mercek altına alacağız.
Ve ilk bölümle başlıyoruz, temel kavramlar, yani işin alfabesi. Vücudumuz ilaca ne yapıyor ve ilaç vücudumuza ne yapıyor? Her şey bu soruyla başlıyor.
Karşımızda tam bir vize klasiği var. Farmakokinetik ve farmakodinami arasındaki o temel fark nedir? Bu sorunun cevabını bilmeden sınava girilmez, o kadar söyleyeyim.
Şimdi farmakokinetiği şöyle düşünelim. İlacın vücuttaki macerası. Yani vücudumuz ilaca ne yapıyor? Onu nasıl emiyor, nerelere dağıtıyor, nasıl işleyip parçalıyor ve en sonunda nasıl kapı dışarı ediyor? İşte bu dört sürecin, yani ADM'nin tamamı.
Farmakodinami ise madalyonun tam öbür yüzü. Bu defa kahramanımız ilaç. Soru şu, ilaç vücudumuza ne yapıyor? Yani ilacın gücünü, hangi mekanizmayla çalıştığını ve vücutta ne gibi etkiler yarattığını inceliyoruz.
Yani özetin özeti şu, kinetik vücudun ilaca yaptığı muameledir, dinamik ise ilacın vücuda yaptığı muameledir. Bu ayrımı anladığımız an sorumuzun doğru cevabının neden D şıkkı olduğu da gün gibi ortaya çıkıyor.
Tamam, ilk konuyu hallettik. Şimdi gelelim ikinci bölüme. Bir ilacı nasıl aldığımız, yani uygulama yolunun ilacın etkisini nasıl baştan aşağı değiştirebildiğini göreceğiz.
Bu sorumuz ağızdan alınan ilaçlarla ilgili çok ama çok önemli bir noktaya değiniyor. İlacı yutuyoruz ama o daha kan dolaşımına tam olarak karışamadan gücünün bir kısmını yolda kaybediyor. Peki neden? Soru tam da bu süreci sorguluyor. İşte bu şema o yolculuğu harika bir şekilde özetliyor. İlaç yutuluyor, bağırsaklardan emiliyor ve ilk durağı doğruca karaciğer. Karaciğer burada bir nevi gümrük memuru gibi davranıyor ve ilacın bir kısmını daha vücuda dağılamadan sen buradan geçemezsin diyerek etkisiz hale getiriyor.
Farmakolojide bu olaya ilk geçiş etkisi diyoruz. Bu da sorumuzun doğru cevabının neden C şıkkı olduğunu bize gösteriyor. Hatta bu bilgi bazı ilaçların ağızdan alınan dozlarının damardan verilen dozlarından neden çok daha yüksek olduğunu da açıklıyor.
Geldik üçüncü konumuza. Farmakolojinin en hareketli, en heyecanlı alanlarından biri. Otonom sinir sistemi. Burayı ilaçların cirit attığı bir savaş alanı gibi düşünebiliriz. Gelin bu sistemdeki dengeleri ve savaşları inceleyelim.
Yine tam bir karşılaştırma sorusu. Birbirinin ezeli rakibi iki madde, asetilkolin ve atropin, gözümüzdeki silyer kasları nasıl etkiliyor? Biri ne yaparken diğeri ne yapıyor?
Tabloya bir bakalım. Asetilkolin, parasimpatik sistemin komutanı gibi yakını net görebilmemiz için göz kasını kasar. Atropin ise tam bir karşı casus. Gelip asetilkolinin bu etkisini bloke ediyor ve kası gevşemeye zorluyor. Sonuç, odaklanma yeteneğimiz geçici olarak felç oluyor.
Sınav için aklınıza kazıyın. Asetilkolin kasar, atropin gevşetir. Bu basit tekerleme doğru cevabın neden C şıkkı olduğunu size anında gösterecektir.
Vize sınavında iyi bir sonuç için bazı kilit ilaçların etki mekanizmalarını adınız gibi bilmeniz şart. Şimdi gelin sınavlarda sıkça sorulan böyle bir ilaca odaklanalım. Sorumuz bir tansiyon ilacı olan klonidin hakkında. Şimdi burada kafa karıştırıcı bir durum var gibi görünüyor. Klonidin bir agonist, yani reseptörleri uyaran bir madde. Peki bir şeyi uyaran bir ilaç nasıl oluyor da tansiyonu düşürüyor? Enteresan değil mi? İşte bütün numara burada. Klonidinin oyun alanı vücudun çevresi değil, doğrudan beynin merkezi. Beyin sapına gidip oradaki simpatik sistemin ana şalterini indiriyor. Yani gürültüyü kaynağından kesiyor. Bu merkezi etki doğru cevabın B şıkkı olmasını sağlıyor.
Ve geldik son bölüme. Burada sınavların o meşhur aşağıdakilerden hangisi yanlıştır soru tipini ele alacağız. Bu sorular bilgileri ne kadar iyi birleştirdiğinizi ve detaylara ne kadar hakim olduğunuzu ölçer.
Soru bizden listedeki yanlış ilaç reseptör eşleşmesini bulmamızı istiyor. Hadi bir dedektif gibi şıkları tek tek eleyerek yanlışı bulmaya çalışalım. Prazosin alfa 1'i bloke eder mi? Evet, bu doğru. Salbutamol beta 2'yi uyarır mı? Kesinlikle doğru. Ama atropine gelince, dur bakalım, atropin nikotinik antagonist mi? Hayır, işte hatayı yakaladık. Atropin farmakolojinin en klasik, en temel muskarinik antagonistidir. Bu ayrım hayati derecede önemli.
İşte bu kritik bilgi aradığımız yanlış seçeneğin, yani sorunun doğru cevabının C şıkkı olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. Unutmayın, atropin demek muskarinik antagonist demektir.
Gördüğünüz gibi soruları bu şekilde analiz edince sadece cevapları değil, konuların arkasındaki mantığı da kavramış oluyoruz. Artık bu temel prensiplere hakimsiniz, sınava hazırsınız. Hepinize başarılar dilerim.